Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Zeynep?
Bugün makyaj yapıyoruz.
Alkış. Ondan sonra buydu.
Hayır.
Bak böyle böyle.
Selamünaleyküm.
Kapat.
Zehra bak şimdi. Ne yapacağım?
Yeme hayır.
<laughs>
Fazla sürdü. Ya dur. Zeynep dur. Yapma. Şey Allah belanı.
Zehra ben bunu yedim. Yedim.
Yorumlara yazacaklar valla.
Zehra ben yedim bunu. Bak.
Ne yapayım?
Ne?
Zeynep ya öyle yapma ya. Videoyu çöpe atarım bak.
Ne?
Zeynep güzel.
Tamam. <laughs>
Ha? Dur kızım ya.
Zehra. Zehra. Ne?
Değil. Bunu. Ben bunu yapacağım. Ben çok az yapacağım. Ben.
Oldu mu?
Elim kahverengi oldu. Tövbe tövbe.
Ben şimdi.
Ne tamam. Bu. Ben de ondan yaptım.
<laughs>
Hayır Zeynep çok kötü. Ben güzel alıyorum, sen çirkin olacaksın, tamam mı?
Hayır bana ne?
Ama sen kötü yapıyorsun. Sen komik, böyle komik komik yap, tamam mı?
Tamam.
Amin amin. Ben ilk önce rujdan başlayacağım. Ben bundan yapacağım arkadaşlar. Kendi rujum da var, onu da süreceğim birazdan. Silip. Benim çok güzel olmadı mı? Ben bundan yaptım bak. Bu da ruj. Hadi bakalım. Ben
Ben de yapacağım.
nasıl harekete gireceğini aramızda bir şey var. Ne kadar da? Bak.
Ben de.
Bana bak. Ben şimdi parlatacağım. Hadi. Bunu biraz daha yapacağım ya da.
Ne var? Ben bunu.
Sen bunu yapmadın bak.
Ay. Konuşuruz.
<laughs> Şöyle yapıyorum baba. Ben ilk önce yapacağım. Ay, ya da bu değil. Allah belanı. <laughs> Ya Zeynep ya. Gösterip durma ben şimdi. Ya. <coughs> Ben Allah. Ya sen. Evet arkadaşlar ben yaptım. Dur Zeynep ya. Evet saçma saçma. Dur kalp. Zeynep bunu bozmuş. Sen ya. Bu muydu? Olmadı. Ya. Olmadı. Arkadaşlar bakın. Ben bunu yapamıyorum. Bir tane İstanbul'u alayım. Kornetini yapalım. Koltuğunu elimde. Selamünaleyküm. Şimdi çıkartayım. Senin bunun dibine tadına bir gel. Senin tadına bir kalp etsin. Senin tadını bir kaybetsin. Bir o kadar yerim ya. O kadar yeter bence. Yeter. Bence yeter arkadaşlar. <laughs> Ya şunu senin aynaya bak. Kirpiğe dönüşelim. Kirpiğe gidiyor. Zeynep sakın böyle yapma. Çünkü şey oluyor. Ne? Ne yapayım? Aa gözüm.
O en son. Neyse. Akşam olmuş ne? Senin bunun kadarının kaç yerde yetiyor? <laughs> Oo. Neyse bir şey olmaz. Çok güzel oldu bence.
Bence benim de iyi. Benim de. Ben de.
Arkadaşlar benim rujum nasıl olmuş? Yorumları yazın.
Benimki.
Benimki.
<laughs>
Ya çıldıracağım ya.
Selamünaleyküm.
Allah yandım anne. Benimki bitti bak. Artık bunu bir çıkaralım. Zeynep nasıl almışım?
Çok güzel oldu. Önce
Çok güzel. Bak. Şimdi ben siliyorum, başka bir şey. Ben komik şeyler var. O çıkmıyor. <laughs> Çıkıyor. Benimki çıktı.
Benimki çıkıyor oğlum. Ben çok komik bir şey yaptım.
Ben komik yaptım. Bak.
<laughs> Selamünaleyküm.
Zeynep yapma ya.
Ben de. Dur, ben de yapabilir miyim?
Yap istiyorsan ne yapayım? Ama sen komik yaptın.
Ben de komik böyle yapacağım.
Ben paylaşıyordum işte.
Sonra tadını kaybetsin.
Ya yere gidin yap. Ah. Ya burnumu yapıyorum kendim.
Bak ben burnumu yaptım. Çok zor benim ya. Neyse. Hadi anne. Dur ya. Hadi hadi bebe. Deme.
Aşkı bila.
Hadi birlikte. Aba baby go. Happy dancing. Bounce. Ay. Tövbe tövbe, ben çilek tut. Ben çilek yaptım.
Selamünaleyküm.
Hey. Yapsın. Öyle yapmak yasak ya. Pink. Hadi pink.
Evet, sama gua, habis menina,
Oje sürdüm ben.
Seninki bu ya.
Hayır ya, ben şimdi bunu yapmak istiyorum.
Selamünaleyküm.
Ay. Her yerim çok güzel oldu. Bu çok komik.
He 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 he.
Neyse susun ya. İnek gibi. Şöyle yapayım. Domuz gibi. <laughs> Diyemedim. Ya Zeynep yapma.
Tam yapmıyorum.
Bak.
Hani şey.
Şöyle yapayım. Evet.
Aa dur ya.
Kaslarıma bak.
Ben palyaço gibi
He he. Ho ha. Ho ha. Ho ha.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Bak. Selamünaleyküm.
Sen erkek gibi yapıyorsun.
Sus lan. Annenin.
<laughs> Ben güzel yapıyorum. Ne zaman anlayacağım? Ben palyaço oldum bakın.
Ne?
Anne kendime yapacağım. Ben mor alacağım. Ben de kırmızı alacağım. Kaşımı boyayacağım.
Gerçekten.
Kaşımı
Kaşımı bilmiyorum ama bununla yapacağım valla.
evet.
Ben palyaçoya benzedim. Zaten palyaçoyum. Ben palyaço oldum. Değil mi ben sana? Ay gözümü yapmam.
Siyah. Hangisini yapsam ya?
Oha. Sileyim de videomuzu hemen kapatalım. Devam edeceğiz birazdan. Videoyu kapatalım. Şunun dibine ben, şunun dibine bak. <laughs> Kaş çıkmıyor. Neyse bir şey olmaz. Kanalımıza abone olmayı, çintene like atmayı, zil basmayı unutmayın.
Olmayı, bas.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.